Bu taçla birlikte krallığın sorumluluğunu alabilecek misin Karn? Bunu yapabilecek misin?
Yayı kaldırdığımda oku nasıl nişan alacağımı bilmiyordum. Ama sonunda öğrendim.
Okçu olmakla kral olmak arasında büyük bir fark var. Bir okçu düşmanına istediği gibi saldırabilir ama bir kral kendi halkına bile saldırabilir. Anladın mı? Şimdi seçimlerin bütün herkesi etkileyecek. Sadece düşmanını değil, kendi halkını bile. Yönetmek Şatriyalılara özeldir, arabacılara değil. Çok yakında bunu sen de anlayacaksın Karn. Umarım seçimlerinle Hastinapur halkına ve ordusuna zarar vermezsin. Anga İmparatorluğunu bile görmedin ve sen oranın kralı olacaksın. Sence de bu biraz garip değil mi? Ama sana bir önerim var Karn. Aç kulaklarını ve beni çok iyi dinle. Anga'yı asla ziyaret etme. Çünkü eğer oraya gidersen bu tacı taktığına çok pişman olacaksın. Kutluyorum.
Bekle!
Ne oldu Karn?
Ben sadece bir değişim yapmak için Anga kralı olmayı kabul ettim. Bunun başka bir nedeni falan yoktu. Bir kral disiplin getiremiyorsa kral değildir. Eğer halk kralına gerçekten hiç güvenmiyorsa asla kral değildir. Az önce söylediğiniz gibi yani. Bugüne kadar Anga Krallığı yönetilmedi. Ve onlara hiçbir şekilde sahip çıkılmadı. Bunu herkesin önünde söylüyorum. Onlara sahip çıkılana kadar ve onlara değer verilene kadar bu tacı asla takmayacağım. Ancak isteklerim olursa bu tacı takarım.
Bu taç benim için ne bir yük ne de bir minnet. Anga halkına sahip çıkıldığı takdirde sizden bu tacı alacağım ekselansları. Usta Parşuma'nın öğrencisi olan Bişma sarsılmaz bir söz vermişti. Ve bugün ben Parşuma'nın öğrencisi herkesin önünde Anga halkı için büyük bir söz veriyorum.
Anga krallığını ziyaret etmek hayatının en büyük hatası olacaktır. Oradaki mücadelen asla bitmeyecek. Çünkü her zaman farklı bir sorunla karşılaşacaksın. Şimdiye kadar düşmanın her zaman önünde duruyordu Karn. Bu yüzden ona saldırabiliyordun. Ama Anga'da düşmanın görünmez olacak, anlıyor musun?
Bu arabacının oğlu her zaman görünmez bir düşmanla mücadele etti. Yani bir düşman nasıl görünür çok iyi biliyorum ekselansları. Ben düşmanımı çok iyi tanıyorum. Siz merak etmeyin.
Taç giyme törenini ileri bir tarihe erteliyorum.
Karn dostum.
Çok üzgünüm dostum. Ben
Üzgünüm. <laughs> Özür dileme dostum. Sen saygıyı hak ediyorsun. Bugün görüyorum ki iyi ki seni Anga'nın büyük kralı ilan etmişim. Şimdi ikimizin de kendi hedefleri var. Ve görünüşe göre taç giyme törenimiz birlikte gerçekleşecek. Sen Anga'nın kralı olacaksın.
Ve ben de Hastinapur'un veliaht prensi olacağım. Öyleyse kendi hedeflerimize doğru yürüyelim arkadaşım.
Kraliçem, taç töreni ertelendiği için çok üzgünüm. Size maalesef törenimde dua da edemedim. Lütfen beni affedin.
Merak etme oğlum. Ben hep yanındayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.